Peki İngiliz hükümeti neden böyle bir karar aldı? Özellikle paragraf doksan beşte belirttiği bir şey var. Öğrenci vizeleri kötüye kullanıldığını ve istismar edildiğini gördük diyor. İnsanlar bu vizeleri Birleşik Krallık'ta yaşamak ve çalışmak için bir giriş kapısı olarak kullanıyor. Aslında amaç bakıldığı zaman bu. Ama vurguladığı nokta şu. Bu kişilerin eğitimlerini tamamlamaya bir niyeti olmadan, yani insanlar, öğrenciler buraya geliyor, bu vizeyle beraber eğitimlerini tamamlamadan burada kalmaya devam ediyorlar. Ve ayrıyetten vurguladığım nokta şurada çok önemli. Özellikle bunun üzerinde çoğu yerde durdu. Buradaki öğrenciler eğitimlerin sonunda ülkelerinde önemli bir değişiklik olmamasına rağmen artan sayıda iltica başvurusu yaptığını gözlemledik diyor. Ve yapacağı bu yeni reformla beraber bunu azaltmayı, azaltmayı planlıyorlar. Ve özellikle paragraf yüz on üçte belirttiği ülkemizin eğitim için kabul ettiği her bireyin gerçekten bu amaçla burada bulunması ve öğrenci vizesini kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kişilere İngiltere'de yeni bir hayata taşımak için bir araç olarak kullanılmaması büyük bir önem taşımaktadır. Yani bu yolun amacının dışında kullanılmasını engellemek istiyorlar.